Kuyumculuk sektörünün üretim üslerinden birisi olan Kahramanmaraş'ta iki bin yirmi bir yılında açılan ve pek çok esnafımızın atölyesinin yer aldığı Altınşehir yaşanan asrın felaketinde binanın dışında herhangi bir olumsuzluk göze çarpmazken içeride bazı noktalarda hasarların oluştuğu gözlemleniyor.
Altın deyince Kahramanmaraş'ın ve Türkiye'nin nabzının attığı yerdeyiz, Altınşehir'deyiz. Yaşanan deprem sonrası Altınşehir'de de gerçekten ciddi yıkımlar söz konusu oldu. Tabii süreç noktasında şu anda ciddi çalışmalar var. Altınşehir'in tekrar toparlanması noktasında değerli Başkan Hacı Mustafa Öz ciddi çalışmalar gerçekleştiriyor. Tabii süreçteki son durumu bizler de sizin için araştıracağız ve bugün Altınşehir'in içine gireceğiz. Bakalım neler olmuş burada, şu andaki son durum nedir? Bizzat başkandan dinleyeceğiz.
Altınşehir depremi ciddi bir hasar almadan atlatırken esnafların yeniden çalışmalarına devam edebilmeleri için projelendirme ve prosedür işlemlerinin ardından güçlendirme çalışmalarına başlanacak.
Bizde de Altınşehir'de e, orta hasarlı e, bir e, yıkım oldu. E, daha doğrusu yıkım demeyelim, daha çok duvarlarda, ilave yapılan yerlerde e, hasar oluştu. E, bunun yanında çarşıdaki Selçuk sitesi, Aynalıhan, e, Çinili Çarşı da hasar oldu. E, Aras Galeriya yıkıldı, e, Remzi Şanı yıkıldı. Burada da esnaflarımız vardı. E, Altınşehir'le ilgili çalışmalarımız şu anda mevcut saha içinde e, bir anlaştığı, an, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın anlaşmış olduğu bir firma e, karot numuneleri alıyor. Bitmek üzere. Aynı zamanda binamızın röntgenini çekiyor. E, aldığı numuneleri İstanbul'da analize gönderiyor. E, bunun akabinde hemen zemin etüdü yapılacak ve buna göre e, çıkan değerlere göre e, Altınşehir'in e, güçlendirme projesi hazır olacak. E, projeden sonra da e, aksiyon alıp hemen inşaatına başlanacak. Kısa sürede ayağa kaldıracağımızı düşünüyorum.
Kuyumcular Odası Başkanı Hacı Mustafa Öz, asrın felaketinin yaşandığı o geceyi anlatarak Altınşehir'deki son durumu Aksu Haber'e özel paylaştı.
Depremin olduğu andan itibaren ben Altınşehir'e intikal ettim. Ee, kendi oturduğum ev de ağır hasarlı, yan blokumuz yıkıldı. Buna rağmen aklıma ilk gelen e, Altınşehir'de ne oldu e, telaşı oldu ve buraya geldim. Çok şükür binamız ayaktaydı. Güvenlikçilerimizin bir kısmının tabii ki evleri çökmüş, ailelerinde kayıplar var, bırakmış gitmişler. Biz e, hemen e, buraya konuya el attık. E, yönetim kurulu arkadaşlarımızı çağırdık. Burada nöbete başladık.
E, ilk iki gün, üçüncü gün zaten emniyetle e, istişare ettik ve hemen buraya polisler konuşlandı. Ve aynı zamanda özel harekat hala burada görevlerinin başında buranın güvenliğini sağlıyorlar. Burada e, demin dediğim gibi burada herhangi bir yağma, talan veya bir mal zararı olmadı. Sadece binamızın kendi içinde duvar aksamlarında ve merdivenlerde sorunlarımız var. Onun haricinde çok şükür e, yani yüzde doksan dokuz oranında kimsenin malında, makinesinde, ekipmanında hasar olmadı. Tabii ki kuyumculuğun biliyorsunuz tozu toprağı da altın. Bu sadece bize zarar veren kısmı e, yerle işte duvarların yıkılmasından dolayı yerlerde e, bizim e, ramat dediğimiz topraklarımızın biraz onlarda kayıp oldu. Yani bu bu da artık e, ne diyelim, buna şükür diyelim. Yoksa herkes malını, parasını, e, makinasını çalışmak isteyenler götürdü. İş yeri bulanlar şu anda farklı yerlerde çalışıyorlar. E, bir kısım arkadaşlarımız burada daha güvenli, burada dursun diye burada kasalarını ve e, makinelerini burada durduruyorlar.